Merhaba, bir önceki videoda Cisco cihazlara şifre tanımlama işleminin nasıl yapılacağını detaylı olarak anlatmıştım. Bu videoda Cisco cihazlara konsol kablosu ile bağlantının nasıl şifreleneceğini detaylı olarak anlatacağım. Evet, bir önceki videoda kullandığım cihaz burada ekli durumda. Ben bu cihazın içerisine gireyim. Enable yazıyorum. Enter yapıyorum. Ben bu cihaza 12345 şifresini vermiştim. 12345 yazıyorum. Enter yapıyorum. Enable moda geçiş yapmış oluyorum. Exit diyerek Enable moddan tekrar çıkış yapıyorum. Şimdi ben bu cihaza bir bilgisayarla konsol kablosuyla bağlantı yapmak istiyorum. Evet, ortamıma bir tane bilgisayar ekliyorum. Ve bu bilgisayar üzerinden cihaza konsol kablosuyla bağlanıyorum. Bilgisayarımı açıyorum. Masa üstüne geliyorum. Terminale tıklıyorum. OK diyorum. Bakın, cihaza direkt olarak erişebildim. Benden hiçbir şifre istemedi. Enable yazınca cihazın Enable mod şifresini benden isteyecektir. Bu şifrem de 12345'ti. Cihazıma erişebildim. Şunu söyleyebilirsiniz. Zaten cihazda Enable modda şifre var. Bir de konsol bağlantıda şifre niye gerekir? Bunu sorabilirsiniz. Konsol kablosu ile bağlantı yapıldığında cihazın şifre istemesi gerekmektedir. İstemezse bu güvenlik açığıdır. Bunun nedenini size şöyle anlatayım. Exit diyerek tekrar ben Enable moddan çıkış yapıyorum. Bakın, ben konsol kablosuyla bağlantı yaptığım zaman direkt olarak bu şekilde cihazıma bağlantı yapabildim. Soru işareti yapıyorum. Enter yapıyorum ve ben de benim bu mod üzerinde çalıştırabileceğim komutlar listeleniyor. Yani onu aşkın bir komut ben bu mod üzerinden çalıştırabilirim. Bu da benim cihazla ilgili belirli bilgiler toplamamı sağlayabilir. Bu bir güvenlik açığıdır. Bu nedenle konsol bağlantılarına şifre vermemiz gerekmektedir. Ben bu komutları kullanarak cihazlarla ilgili belirli bilgiler toplayabilirim ya da cihazlarla ilgili belirli ataklar yapabilirim. Yani hiçbir komut çalıştıramam gerekiyor benim. Sistem yöneticisi dışında hiç kimse network cihazlarında bir komut çalıştıramaması gerekiyor. Bu nedenle konsol bağlantılarına da şifre tanımlanması gerekmektedir. Şimdi bu işlemin nasıl yapılacağını öğrenelim. Ben tekrar direkt olarak cihazıma gidiyorum.
Enable diyorum. 1 2 3 4 5 şifresini vermiştim. Bu şifreyi giriyorum. Conf term yazıyorum. Configuration moda giriyorum. Konsol kablosu ile bağlantılara şifre tanımlamak için line console komutunu uyguluyorum. Line console, line boşluk console boşluk 0 değerini uyguluyorum. Enter yapıyorum. Password diyorum. Ve vermek istediğim şifreyi giriyorum. Enable moda 1 2 3 4 5 vermiştim. Buna da 5 4 3 2 1 veriyorum. Enter diyorum. Ve login komutunu uyguluyorum. Bu komutu uygulamamız gerekiyor aktif olması için. Enter yapıyorum. Evet. Yaptığım bu işlemlerden sonra, uyguladığım bu 3 komuttan sonra artık konsol bağlantılarım şifrelenecektir. Exit diyorum. Bir daha exit diyorum. Enable moda geçiyorum. Yaptığım değişikliklerin hafızaya kaydedilmesi için write memory komutunu uyguluyorum. Bu komutu kısaca da yazabilirim. Evet, şu anda yaptığım değişiklikler kaydedildi. Startup config dosyamı görüntülüyorum. Show boşluk startup config komutunu yazarak. Bakın, benim enable moduma burada şifre tanımlamıştım zaten bir önceki videoda. O şifrem kriptolu olarak gözüküyor. Konsol bağlantım da şifrelenmiş gözüktüğü gibi ve kriptolanmış. Niye kriptolandı? Ben enable moda şifre tanımlarken service boşluk password encryption komutunu uygulamıştım. Bu komutu ben bir kere uyguladıktan sonra bu cihaz üzerinde yapılacağım bütün şifre tanımlamalarım kriptolanacaktır. Eğer iki şifrem de açık bir şekilde gözüküyor olsaydı, ben bu komutu uygulamamış olsaydım yapmam gereken işlem gayet basit. Configuration moda geçecektim. Servis yazacaktım. Şuradan komutu kopyalayayım. Service boşluk password encryption komutunu uygulamam yeterli olacaktı. Bu işlemden sonra bütün cihaz üzerindeki bütün şifrelerim kriptolanacaktı. Ama ben ilk enable moda şifre verirken bu komutu uygulamıştım zaten bu cihaz üzerinde. Ondan dolayı konsol kablosu ile bağlantılara şifre tanımladıktan sonra bu komutu uygulamam gerekmedi. Çünkü bir kere uygulamak yeterli bu komutu cihaz üzerinde. Evet, şimdi bilgisayardan konsol kablosuyla tekrar bu cihaza bağlantı yapmayı deneyelim. Şöyle çıkış yapalım hepsinden.
Evet. Terminale geliyorum. OK diyorum. Enter yapıyorum. Benden şifre isteyecektir. Ben konsol kablosuyla şifre isteyecektir. Şu anda cihaz üzerinde hiçbir işlem yapamıyorum. İlk şifre vermeden önce soru işareti yapmıştım. Çalıştırabileceğim komutlar gözüküyordu. Şu anda şifre girmeden hiçbir işlem yapamam. Ne şifresi vermiştik ben konsol bağlantılarına? 54321 şifresini vermiştik. Bu şifreye giriyorum. Enter yapıyorum. Bakın switch'e erişebildim. Şimdi enable diyorum. Enable şifresi istedi benden. Enable şifrem de 12345'ti. Bu şifreye giriyorum. Ve enable moda da giriş yaptım. Görüldüğü gibi konsol bağlantıma başarılı bir şekilde şifre tanımlaması yaptım. Evet, Cisco cihazlarda konsol bağlantılarını şifreleme işlemi bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.